Krallar yorgun düşünce maymunlar kendini kral ilan ederler. Ama şunu hiç unutmazlar, kralların gidişi zor, dönüşü efsane olur. TikTok aleminin kralı geri döndü.
Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah, 40 kere maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar.
Ayol bizim de bir tane dolap düzenleme videomuz olmasın mı ya? Hadi gelin beraber dolap düzenleyelim canlar. Ama bu videoda çok fazla konuşmayacağım. Bu arada yani arkadaşlar bu videoyu izlerken yanda bir tane artı tuşu var. Oraya tıkla. Eğer tıkladıysan önceden sen tam bir meleksin. Sen aşksın, aşk. Takip edenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sanırım az konuşacağım diye bayağı bir konuştum ama işte Rosari'nin az konuşacağım deyip böyle konuşması. Ay hala konuşuyorum arkadaşlar. Hemen bölmeyeyim artık. Hepinizi seviyorum. Tamam bekle 5 dakika.
Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah. Şap sürekli ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün.
Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah. 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah. Çal sürekli çal ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah. 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah. Çal sürekli çal, zır zır susmuyor telefonla. Kırdım sonunda bir eforla, her şeyin altına Air Force One. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah. 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah. Çal sürekli çal, zır zır susmuyor telefon.
Videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım benim çizdiğim mi güzel, Semiraminta mı güzel?
Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah. 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tütü maşallah, Pıh tü tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi naz.
Ay linç yiyeceğim biliyorum, Allah'ım özür dilerim. Baharcan'dan bir tane story paylaşmış, tamam mı? İşte hamileyim ama bakireyim, bu nasıl oluyor falan diye. Bir de altına yazmış ki ata babaya da Hazreti Meryem. <laughs>
Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tü tü maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tü tü maşallah, pıh tü tü maşallah maşallah, 40 kere ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tü tü maşallah, pıh tü tü maşallah maşallah, 40 kere ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tü tü maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tü tü ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah.
Aşkım anca geldik. Görümcem biliyorsun ablanı. Asla bırakmadı beni yani. Kız o kadar şey yapmış ya.
Allah Allah, bu kadar uzun mu? O ayaklarının hali ne öyle senin?
He, normal değil mi? Görümcemin evinden geldim aşkım.
Oo, cesaret yürek mi yedim be kahvaltıda koçum?
Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tü tü maşallah, pıh tü tü maşallah. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maazallah. Pıh tü tü maşallah, pıh tü tü maşallah maşallah. 40 kere maşallah.
Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah. Ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarlar maazallah. Pıh tütü maşallah. Pıh tütü maşallah maşallah. 40 kere ya Dracula gibi değişim mümkün. Gündüz Azer gece Dan blizerian. Tü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah.
Düşman bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum.
Belki sarayımız yoktu ama biz hep kraldık. En yeni TikTok videolarından hızlıca haberdar olmak için TikTok Kralı kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin.